Salim, herhangi bir, şimdi E Y T'lilerin gözü tabii bizde, herhangi bir karar çıktı mı toplantıdan?
Cem Öğretir, bir karar çıktı aslında ama bu karar benim gibi elli yaş altında olan E Y T'lileri pek de memnun edecek gibi görünmüyor. Peşin peşin onu söyleyeyim. Ama hemen arkasına şunu da ekleyeyim. Baştan karamsar olmamak lazım. Çünkü bu daha nihai bir karar değil, bir prensip kararı. O prensip kararı ne peki? E Y T'li kadınların kırk sekiz, erkeklerin elli yaşında emekli edilmesine yönelik, yani bir yaş şartı getirilmesine yönelik bir prensip kararı alındı. E Y T'li kadınlar kırk sekiz yaşına gelene, gelmeden, E Y T'li erkekler de elli yaşına gelmeden emekli edilmesin yönünde bir e, görüş birliğine varıldı e, külliyedeki toplantıda. Hatırlanacaktır, en başından beri Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati e, bütçe gerçekliklerine dikkat çekiyordu E Y T ile ilgili düzenleme hakkında. Bunu çok fazla ekranlarda e, görmüyorduk belki, bu açıklamaları dillendirmiyordu belki Bakan Nebati ama kulislerde yapılan konuşmalarda haberci arkadaşlarıma hep bunun vurgusunu yapıyordu mutlaka. E, diğer tarafta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin ise sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda önceki duruma dönüleceğini, yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda malum yasal bir düzenleme yapıldı ve o düzenlemeden önce hakları neyse E Y T'lilerin o döneme dönülecek. Yani kadınlar yirmi yılını doldurduysa, erkekler yirmi beş yılını çalışma yılını doldurduysa ve beş bin prim gününde yerine getirdilerse emekliliğe hak kazanacaklar yönünde bir beklenti hakimdi. Ama dediğim gibi Çalışma Bakanlığı'nın yürüttüğü çalışma bu şekildeyken Hazine ve Maliye Bakanlığı da bütçe gerçeklerini ortaya koydu ve bugün külliyede yapılan toplantıda son karar olarak kadınlara kırk sekiz, erkeklere elli yaş sınırlaması getirilmesi yönünde bir karara varıldı. Ama başta da söylediğim gibi bu bir prensip kararı, henüz kesinleşmiş, netleşmiş bir şey yok. Peki ne zaman netleşecek? O da önümüzdeki hafta pazartesi günü on iki Aralık'ta muhtemeldir ki bir kabine toplantısı daha yapılacak. O kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önüne işte bu düzenleme ile ilgili taslak sunulacak ve Cumhurbaşkanı Erdoğan derse ki eğer evet kırk sekiz elli yaş bu şekilde devam etsin, o zaman nihai bir karar haline alacak. Yok Cumhurbaşkanı Erdoğan derse ki sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesindeki hakları iade edelim, o zaman da zaten başta da söylediğim gibi şimdiden karamsar olmamak lazım. Pazartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı açıklamayı beklemek lazım diyelim.
Salim, teşekkürler. Evet, gözler kulaklar o kabine toplantısında olacak muhtemelen. Ee, Salim'in de dediği gibi nihai bir karar değil bu. Ee,